Bu güzel akşamda aramıza katılanlara hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum. Hava koşulları tribünlerde harika bir atmosfer yaratmış durumda. Burada olmak gerçekten muhteşem. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. İki büyük Victor Osimhen! Pablo Barrios. Çok yerinde bir müdahale oldu. Sané ve şut! Savunma hep birlikte oh çekiyor. Sence bu maçta fark yaratacak oyuncu kim olacak?
Victor Osimhen diyorum Gökhan. Afrika'dan hep olağanüstü forvetler çıktı. Osimhen'i de o zincirin son halkası olarak görüyorum. Hızlı, güçlü ve inanılmaz atletik. Özellikle kontrataklarda ondan daha iyi bir santrafor bulmak zor.
Yabana atılacak bir oyuncu değil gerçekten. Eminim bize müthiş bir gösteri sunmak istiyor. Kurtulmayı başardı. Giuliano Simeone ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Barış Alper Yılmaz. Marcos Llorente. Sert ve planlı bir baskı. Şimdi Julian Alvarez'de. Alex Baena. Ruggeri. Can sıkıcı bir durum. Oyunu iyi açtı. İlerliyor. Barış Alper Yılmaz. Ayaklarını müthiş kullandı. Çok güzel bir müdahale geldi. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma.
En azından bir takımın daha istekli göründüğü bir maç başlangıcı diyebiliriz.
Konuşmak için daha erken olabilir fakat bir takım diğerinden daha olumlu sinyaller veriyor.
Barış Alper Yılmaz. Müthiş bir hareket. Sane! İyi denedi. Marcos Llorente. Sörloth. Julian Alvarez topla buluştu. Geçmeyi başardı. Güzel gönderdi. Çok güzel fırladı. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Koke kaleciyi alt ettiğini sanmış oldu.
Bitirmek istiyor. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Şut deniyor. Top ağlarda. Olağanüstü. Şahane bir gol.
Aradığını buldu. Topa vururken etrafını göz ardı etmedi. Neyin nerede olduğunu çok iyi gördü.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Pablo Barrios.
Galatasaray sakin olmalı ve oyun planlarını işletmeye odaklanmalı. Vakitleri var.
Taç. Sörloth. Alvarez. Önemli bir müdahale. Savunmadan hücuma hızlı bir pas gönderdi. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Yakalayabilir. Kaleyi gördü. Şuta çeviriyor. Etkileyici bir gol. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
The goal scorer for Galatasaray after twenty minutes is number eleven.
Galatasaray skoru eşitledi.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
Şimdi Julian Alvarez de gönderdi. Bakalım kim alacak? Şut geldi.
İleri görüşlülük diye buna derim işte. Mükemmel pozisyon aldı. Çok iyi.
Tutacak birini arıyor. Pası karşılayabilecek mi?
Marcos Llorente. Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz. Julian Alvarez topla buluştu. Yunus Akgün. Takım arkadaşını yolladı. Alex Baena. Şimdi Julian Alvarez de iyi düşündü ama hayata geçiremedi. Sert bir müdahale. Vites yükseltiyor. Gücünü gösterdi. Osimhen! Ve top ortada. Rakibi okuyup topu çalmayı başardı. Sörloth. Koke. Yaratıcı bir pas deniyor. Enfes bir hamle. Koke kabahatinin farkında gibi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Alex Baena, Pablo Barrios, Koke, Ruggeri. İlerleyecek bir yol buldu. Top out'a çıkıyor. Julian Alvarez aldı topu. Julian Alvarez! Bir anlığına zaman dondu.
Evet, böyle dikkatsizce bir hata büyük hasara sebep olabilir. Hem de pres sonucu.
Güzel okudu. Yunus Akgün. Geniş oynuyor. Taça çıkıyor. Koke ve müdahale geldi. Ve top ortada. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Topla buluşan Victor Osimhen. Çok güzel gör. Müthiş fırsat. Ah, çok yaklaştı.
Kontrol tekniği muazzamdı. Şut denemesi ise biraz eksik kaldı.
Pablo Barrios. Marcos Llorente aldı topu. Güvenli oynuyor. Marcos Llorente. Hanko. Ve müdahale geldi. Yunus Akgün. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Victor Osimhen de şimdi bitirebilecek mi? Gol! Galatasaray'ın golü! Karşılaşmanın seyri bir anda bambaşka bir hal aldı. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
The goal scorer for Galatasaray after thirty-nine minutes is number forty-five, Osimhen.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Galatasaray artık önde.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi. Pablo Barrios. Sağa doğru. Eren Elmalı topla ilerliyor. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Sane. Ve müdahale geldi. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Pablo Barrios. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. İyi okudu.
Two added minutes has been indicated.
Etkili bir hamle. Ve atakları şimdilik sona erdi. Hemen müdahale etti. Mark Pubill. Alex Baena. Sörloth. İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat. Galatasaray biz buradayız diyor. Son golle beraber öne geçmeyi başardılar. İlk kırk beş dakika tamamlandı.
Bu maçı tarif edebilecek kelimeleri bulmakta inanın güçlük çekiyorum. Ne desem ne söylesem yine de az kalır. Bırakın istatistikleri bir kenara ve şu görsel şölenin tadını çıkarın.
Galatasaray devre arasını tek farklı önde tamamlıyor. Skor iki bir. Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sola oynadı.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. İlerliyor. İlerlemenin yolunu buldu. Lemina ortadan hızla ilerliyor. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak.
Kaçınılması zor bir sonuç. Çok fazla trafik vardı.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Şimdi Julian Alvarez'de. Yunus Akgün. Hanko ön sezilerini devreye sokuyor. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Hanko. Pablo Barrios. Ruggeri. Hanko. Alex Baena. Şimdi Julian Alvarez'de. Aradan gönderiyor. Bitirebilecek mi? Top ağlarda. Skor bir kez daha eşit. Müthiş bir mücadele.
Müthiş bir karakter sergiliyorlar. Kaderlerine boyun eğmek yerine büyük mücadelelerini azimle devam ettiler. Muhteşem.
Onun için çok kolay. Her zamanki gibi güzel bir form yakaladı.
Evet, ne yapmak istediğini baştan beri biliyordu. İçgüdülerine güvenmenin mükafatını aldı.
Gerçekten kıran kırana bir mücadele.
İlk düdükten önce de kararsızdım, şimdi de kararsızım.
Muhteşem. Ve yardımcı hakem offside diyor. Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Yunus Akgün. Gerçekten etkili bir baskı.
Rakip ona artık daha çok dikkat ediyor.
Osimhen!
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Topla buluşan Victor Osimhen. Şut geldi. Gol! Galatasaray'ın golü. Yeniden öne geçiyorlar. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi.
The goal scorer for Galatasaray after sixty-two minutes is number eleven.
İnanılmaz.
Galatasaray öne geçiyor.
Hanko. Pablo Barrios. Alex Baena geçmeyi başardı. Şimdi Julian Alvarez'de.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Pablo Barrios. Giuliano Simeone topu alıyor. Taça çıktı.
Substitutions taking place.
Sane topu geri almayı başarıyor. İlerleyecek bir yol buldu. Müdahale geldi. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Pablo Barrios. Pablo Barrios nihayetinde istediğini alamadı ama kolay da pes etmedi.
Ben arkaya koşma fırsatını değerlendirmesini mantıklı buldum. Vazgeçmeyeceğinden de eminim.
Şimdi Julian Alvarez'de. Alex Baena. Raspadori. Offside'e yakalandı.
Substitution.
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
İhtiyaçları olan tek şey şapkadan tavşan çıkaracak bir oyuncu. O da tam olarak bu anların oyuncusu.
Çok yerinde bir müdahale oldu. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Güzel okudu. Marcos Llorente günümüz beklerinin mükemmel bir örneği. Julian Alvarez. Sıra dışı bir müdahale.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Substitution in progress.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi. Ve şut. Göz korkutan bir deneme.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Hanko kale vuruşunu yakaladı. Maçın son on beş dakikasına girmek üzereyiz. Marcos Llorente. Raspadori. Marcos Llorente bitirebilir mi? Ve topu ağlara yolluyor. Durum yeniden eşit. Muhteşem bir karşılaşma.
Unutulmayacak bir maça şahitlik ediyor olabiliriz. Neler olacağını tahmin etmeye çalışmayacağım ama müthiş bir azim ve birlik izliyoruz. Evet Gökhan, savunmanın da hatası var tabii ama pasın zamanlaması mükemmeldi.
Evet, skor yeniden eşit.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Büyük şans. Gol geldi. Geri dönüşlerini tamamlıyorlar. Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla sergiledi. Dahiyane bir hamle.
Eşitlik bozuldu. Osimhen! Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Yunus Akgün. Enfes bir hareket. Müthiş bir çalım. Güzel vurdu. Eyvah eyvah. Bu ne kadar pahalıya patlayacak bakalım.
Yunus Akgün golü getiremedi ama takımın bu yanıtı beklentilerimizi yükseltti.
Koke. Galatasaray bir an önce bir şeyleri değiştirmeli.
Tek ihtiyaçları bir fırsat.
Başarabilir mi? Topu ağlarla buluşturuyor. Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
The goal scorer for Galatasaray after eighty-three minutes is
Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
number eleven.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor.
Gerçekten kıran kırana bir mücadele.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor. Keyifler yerinde.
Ceza sahasına
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
en şut çekiyor.
The goal scorer after eighty-six minutes is number twenty-two,
Oyuncu son direktifleri alıyor. Değişiklik birazdan gerçekleşecek.
Bu değişikliğin gerçekleşmesi hiç de sürpriz olmadı.
Raspadori. Substitution.
Yorgunluğu oyuna oldukça yansımaya başlamıştı.
Evet, beklenen gol sonunda geldi. Mark Pubill. Hancko. Koke. Top Antoine Griezmann'da. Ruggeri.
Ve Antoine Griezmann.
Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Four added minutes has been indicated.
Johnny Cardoso. En az dört dakikalık ilave süre oynanacak. Griezmann rakibini hızlıca geçti. Büyük şans. Sane kontratağa başlatabilecek mi? Sane kontrolü eline aldı, ileriye doğru gidiyor. Giuliano Simeone. Net ve isabetli paslar. İlginç bir top geldi. Şut şansı. Kusursuz bir gol. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Acı bir ders. Dikkatin dağılmaması gerekiyor. Dağılırsa da
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Galatasaray öne geçti. Maçı kontrol altına aldı ama sonunda...